Evet, bir Murat Dalkılıç haberiyle devam ediyoruz. Murat Dalkılıç'a mahkemeden şok. Ee, gerçekten şok olmuş. Çünkü evinde on sekiz ay boyunca çalışan bayan mahkemeye başvurmuş. Demiş ki beni sigortalamadı. Normal çalışma süremin çok üstünde çalıştım. Yani altı, on birde gelip on sekizde çıkmam gerekirken gece ikilere kadar kaldım. Haftada iki gün izin yapacağım söylendiği halde haftada bir gün izin yaptırıldı ve bana sigorta yapılacağı söylendi ama sigortamı da yapmadı demiş ve bunun üstüne gidip mahkemeye başvurmuş ee, ve dava görülmüş. Murat Dalkılıç'ın yirmi günlük ücret alacağı için on iki bin lira tazminat ödemesine karar vermiş mahkeme. Şimdi e, bir bayan çalışıyor yanında ve çalışan bayan daha sonrasında kendisinden şikayetçi oluyor. Bu arada hanımefendi işten çıkartırken menajeri e, mesaj yoluyla artık hani çalışmaya devam etmemesini söylüyor. Bunun üstüne de çalışan öfkelenip gidip davacı oluyor. Çok bildik bir hikaye değil mi?
E yani, yani bildiğimiz hikayeler. Yani buna bir şey söylemeye bile gerek yok. Bunlar gibi binlercesine şahit oluyoruz. Ama asıl sen mahkemeden baş, baş, yani bahsetmişken e, şunu söyleyeyim. Bugün Demet Şener ile İbrahim Kutluay'ın mahkemesi vardı.
Hı hı.
Boşanma davaları vardı. E, bugün de bitmez diye bekleniyordu. Fakat e, boşanmışlar. E, e, çok şükür boşanmışlar.
Çok şükür.
Zaten e, Demet Şener de aynen çok şükür bitti. Nihayet boşandım demiş. E, sanıyorum e, altı yüz elli bin lira not aldım. yedi yüz elli bin lira maddi, altı yüz bin lira da manevi tazminat davası, e, para, nafaka bir milyon üç yüz elli bin lira.
Hı hı. bin üç yüz elli. bir milyon üç yüz elli bin lira.
elli bin lira böyle bir e, ta, e, otuz bin lira.
Aylık nafaka.
E, yedi bin lira, yedi bin lira, e, on dört bin lira çocuklara sanıyorum öyle bir şey. Toplam kendisi için de istemiş. otuz bin lira da aylık nafaka.
Güzel para.
İyi para.
Taş atıp kolu mu yoruldu hayat?
Yo, Türkiye şartlarında otuz bin lira çok iyi para.
Çok iyi para.
Çok iyi para. Yani aylık bir e, gelir olarak baktığınızda çok çok iyi bir para.
Çok iyi para. Yani bir milyon üç yüz elli bin lira da bir ailetten bir e, tazminat alacak
Ki illa bir e, kendisinde bir takım yatırımları vardır.
vardır. E, oturduğu ev zaten kendisindeydi.
Hı hı.
Hayırlısı olsun, bakalım ne olacak, ne göreceğiz zamanla.
Evet, sen ne düşünüyorsun Murat Dalkılıç olayı ile ilgili?
Şimdi e, maalesef ki biraz önce söylediğiniz gibi bu ünlüler yanlarında çalıştırdıkları insanları maalesef işte izin günü, ay bana ihtiyacım var gitme. E, şu lazım bana, ne olur biraz daha kal. Evet bırakıyorsunuz ama ne olur ya haklarını verin. Çok iyi yapmış Emine Hanım. Ananın ak sütü gibi helal olsun. Oh al çatır çatır ye o parayı.
Ama ben de şuna karşıyım. Şimdi Murat Dalkılıç o hanımefendiyi işten çıkartmasaydı bu durumdan bir şikayet olmayacaktı.
Ama madem çıkardı tazminatını ver. Sigorta yapmamışsın.
on sekiz ay çalışmış.
Sigorta yapmamışsın. Yıpranma tazminatını vermiyorsun. İzin günlerinde çalıştırmışsın. Ne var? Madem ki çıkarıyorsun, al şu on bin lirayı, hakkımızı helal edelim. Sen yoluna, ben yoluma. Ne gerek var mahkemeye gitmeye?
Evet, helalleşmek gerekiyordu ama birçok sanatçı dostumuz var biliyorum.
Yani eğer üç bin lira almışsa beş bin lira da ödediğini de biliyorum. Fazladan fazladan ödediğini de biliyorum.
Verenler de var.
Yani eğer kal dediği zaman kalıyor. Yani e, ilişkileri iyi olduğu zaman fazlasından fazlasıyla ödeyenleri de biliyoruz.
E bu mağdur olmuş bu bayan. Bu da hakkını aramış.
Evet, mağdur olmuş.
Ee, bayana zaten parayı genellikle Murat Bey'in menajeri veriyormuş elden. Ee, Murat Bey vermiyormuş. Zaten yani Murat Bey'in ev işleriyle ne alaka?
Belki Murat'ın da haberi de yoktur.
Aynen, belki haberi bile yoktur yani.
Belki de he, verdiğini zannediyordur menajerinin. Yani burada top aslında menajerde
E, bilmiyorum ama yine de biraz iyi niyet suistimal diye bir şey var. Evet, kanunen bir takım haklar var ama çalışırken mesela neden bana on sekiz aydır taz, e, şey yapmadın, sigorta yapmadın diye sorun çıkarmıyor.
var.
Ya da neden işten çıktıktan, çıkarıldıktan sonra şikayetçi oluyor? Bunlar da düşündürücü.
Şimdi bunda, bence bu bayan çıkmadan önce konuşmuştur. Tamam biri çıkarıyorsun.
Yo yo, hiç haberi yokken menajeri mesaj yoluyla artık hani e, ihtiyaç duymadıklarını, gelmemesini söylüyor.
Acaba Türk müymüş bu yardımcısı?
<laughs> Allah bu kadar haklarını aradığına göre Türktür.
Onu yok, fark etmez. Yerli yabancı herkes arayabilir hakkını.
Tabii tabii Türktür.
Eğer kanun...
Emine Hanım.
He, Türkmüş.
Emine Türk.
Ha. Ben acaba dedim yabancı mı diye merak ettim.
Kıdem
Türk.
Atam Türk.
tazminatı, kötü niyetle ödenmemiş kıdem tazminatı, e, ihbar, ha, o da olabilir tabii.
Türkmenistanlı olabilir. Soyadı Atam Türk.
Ama e, ben yine de eminim ki Murat Dalkılıç'ın bu olayla bir alakası bile yok yani. O maaş yatmış yatmamış, şu kadar verilmiş, belki bilmiyordu bile yani.
Verir.
Ya onun onun tazminatı bir maaştır. Bir maaş da kıdemidir. Odur yani.
Ama ne olur onun bir konseri otuz kırk bin lira. Bir konseri verse ne olur?
on iki bin lira kazanmış kadın, on iki bin almış tabii.
Kaç? Almış parayı. Tabii.
on iki bin lira, e, güzel para.
Halbuki, halbuki bak haber veriyorsunuz. Artık biz sizinle çalışmak istemiyoruz. İş akdimizi doldurup bitirelim. Okey, hay hay. Madem bu kadar süre çalıştırdın, al kardeşim bu da bizden sana anan ak sütü gibi harca, güle güle mahkemeye gerek yok.
Gerek yok. İşte helalleşmek gerekiyor.
Ee, bir de tabii belki de hizmetinden memnun değillerdi, o yüzden çıkarttılar, onu da bilemiyoruz yani.
Olabilir. Her şey olabilir. Ki bunların biz nelerini görüyoruz?
Neyse.
Hizmetçi evdekileri vuruyor, öldürüyor, hırsızlık yapıyor, soyuyor, götürüyor.
Ya aynen, olmaz mı abi?
Ben şey de olmuş olabilir.
Nelere, nelerine denk geldik?
Evlilik süreci içerisinde bu hanımefendi onlarla çalışmış. Bu ayrılma süreci içerisinde e, arayıp Merve Hanım sonra bir Murat ne yapıyor? Nerede? Kim geldi? Kim gitti? Bunda bir sıkıntısı olmuş olabilir.
Her şey olabilir.
Her şey olabilir.
Bak her şey çıkıyor ortaya.
Bak bak bakış açısına bak. Tabii canım, öyle de olabilir. Var ama e, gidip özelini anlatanları da gördük yani. Atıyorum Hülya Avşar'ın yanında çalışıyor, ayrılıyor gidiyor, e, onun özel hayatını anlatıyor.
Her şeyi Gülben anlatıyor. <laughs>
Bak şey helal olsun Ebru Gündeş'e aferin. Yanın, yanında çalışanlara yasak getirdi biliyorsun.
Ben öyle bir kere gelmişti biliyor musunuz?
Konuşmama yasağı.
Öyle mi?
Ebru Gündeş tabii. Yanında çalışan yardımcılarına herkese konuşmama yasağı getirdi.
Hmm.
Ve imza, imzalattırdı hepsine tek tek.
Kağıt mı imzalattırıyor? Ay çok hoşmuş.
Tek tek.
Ee, mesela ben ona çok dikkat ediyorum. Mesela geldi diyelim ki bana anlatıyor, biliyor musun? Ben işte Murat'ın evine gidiyorum. Orada da şu oldu. Ben diyorum ki bu tehlikeli. Biz bunu almayalım.
Şimdi, şimdi ben...
Peki, peki bir şey diyeceğim. Şimdi Ebru Gündeş böyle bir şey imza atıyor. Neden imza atır?
Evet. Açık açıkları var.
Ya özel hayatı deşifre açığı olmasa bile deşifre olmak istemez insan.
Açıkları var.
Yani evin içinde yaşananı niye dışarıda duysun kadın?
Şimdi ben bir ab...
Kocasıyla ses yükseltti diyelim.
Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim, şok olacaksın. Şok. Bir ablamın evindeyim. Akşam saat bir. Ee, bir tane hanımefendi var, Moldovyalı, masaj yapıyor. Özel evlere masajlara gidiyor. Hadi gel dedi, bana masaj yap dedi. Kuluşlarım ağrıyor. Kadın özel taksiyle geliyor, masaj yapıyor. Sonra vadisler ne diyor? Bak yüz doları böyle veriyor. Veriyor. Sonra vadisler ne diyor? Başlıyor kadın. İlk bir saat sonra bir yüz dolar da. E sonra?
Aa.
Aklınız durur.
Yani o kulunç hikaye.
A- aklınız kimin, nerede, ne yapmış, nedir? Ve bu kadın bütün ünlülere gidiyor.
İşte mesela sen onu güvenip evine sokabilir misin? Ben sokamam. Orada sizin bir konuşmanızı da başka yere taşıyor.
Onu biliyordur zaten.
Zaten öyle oluyor. Onu, onu, onu bil.
Belki de belki de duyulsun diye de konuşuyordur.
Şey çok, şey, şey çok güzel.
Gitsin anlatsın diye. <laughs>
Bak şimdi aradan yarım saat geçiyor. Çantam bir yüz dolar da. E sonra ne olmuş?
Aa ne güzel.
Yemin ediyorum size.
Bayağı da pahalı bayan galiba. üç yüz dolar verdi bak üç dakikada.
Ama bir şey söyle. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu kadını o ünlüler hep belli saatlerde masaja alıyorlar eve. Ha ona gittin, onda ne oldu? Kadın altta son model araba.
Aa ee, kadın yolunu bulmuş valla.
Tabii. Sonra ne oldu?
Zekice. Neyse en azından biz Murat Dalkılıç'ın eve kimler geldi, kimler gitti, nasıl kavgalar oldu, nasıl kıyamet koptusunu duymadık. En azından on iki bin liralık bir tazminat. Ee, o da Murat Bey dediğin gibi çok sarsacak bir para değildir herhalde. Yani bir konserden kaç bin katını alıyor yani. O yüzden geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.